Selam dostlar, ben Venator. Bugün Replace araba yüklemeyi göstereceğim. Dün de zaten videomda bahsetmiştim. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu videoda herhangi bir link olmayacak. İlk başta onu bir söyleyeyim. Herhangi bir link olmayacak. Sadece bu sitenin linki olacak. Çünkü bunda limit yok. Oyunun ana dosyaları değiştirdiğimiz için herhangi bir limit yok. Şimdi ilk başta kendimize bir araba bulmamız lazım. Ben hemen bir araba bulup geliyorum. Sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben arabamı buldum. Mercedes-Benz SL63 AMG. Şöyle güzel üstü açık bir Mercedes. Şimdi Replace olun zaten. Niye buradan? Addon'la aynı zaten. Yani nasıl bulacağınız. Ya orada yazar ya filtrelerinde yazar. Filtrelerde yazmıyor ama Replace yazdığına göre o net oluyor. Ya da buralarda bir yerde yazar. Şimdi download diyelim. Bu bilsin. O zaman hemen geliyorum. Open 4'ü falan da açarım. Evet dostlar, geldim. Open 4'ü açtım. Ama farklı bir araba yükledim. Birkaç tane daha araba yükledim. Birisi 350 MB'tı. Ona o kadar megabayt vermeye gerek yoktu. Bir tane yükledim. Onda da gerekli dosyalar yoktu. O yüzden onu iptal ettim. Şimdi benim yüklediğim araba bir dakika, şunlar Honda Civic EK9 diye bir araba. Şimdi bu arabanın, her arabanın bu arada farklı şekilde yüklenim yolu var. Yani bazen farklı yere yükletiyorlar, bazen farklı yere. Şimdi bizim burada yapacağımız şey ne? YFT ve YTD dosyaları. Hemen ben update ay, update ne ya? Edit mode. Şimdi bunu buraya, bunu da buraya alalım ki daha düzgün yapalım. Şimdi YFT'ler şu şekilde. Şimdi update x64 DLSpec 2 böylece RPF, ardından x64 demiş. Bu arada ben böyle bakarak anlatıyorum. Bilmediğimden dolayı değil, çünkü her arabanın dediğim gibi farklı yüklenim tarzı var. O yüzden böyle yapıyorum. Copy to mod folder diyorum. Bu da hemen bir olsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi Evet arkadaşlar, geldim. Copy to mods folder tamamlandı. Şimdi YFT ve YTD'ler bu kısmıydı. Onları alıyorum. Ve buraya yolluyorum. Blista arabası kontrol edelim. Ve arabamız yüklenmiş arkadaşlar. Şimdi Blista 2 mod RPF. Hemen şunları falan da bir kapatalım. X64W'ydu. Bunu açalım. Bir dakika. Kafası karıştı. Open 4'ün. Buraya geldim. Buraya geldim. Burada. Burada. Sonra 4 levels GTA 5 olması lazım. Yok. Vehicle modsa da şey olsa şey yapacağız. Hemen burayı da halledip geliyorum. Evet, copy to mods folder tamamlandı. Şimdi Blista 2'yi mod RPF'i buraya atıyorum. Bunun içinde de şeyler var. Büyük ihtimal arabanın tekstürleri falan aynen. Kaputtur falan. Şöyle hatta başka bir şey yok mu? Şeyler büyük ihtimal. Aynen. Bunlar arabanın modifiye için gereken şeyleri. Şöyle şunu da bir gösterelim. Tamamdır. Şimdi diğer yer nerede? Hemen oraya da bakalım. Update. Update RPF. Hemen bir şey olsun. Mods folder. DLC şey hop, bunu da yapıyoruz. Ardından bir dakika. Ben yanlış mı verebilirim? Yok. Tamam. Data. Buraya da şeyler atacağız. Carcos metadata şurada. Ama hatta bir dakika. Geri alamıyorum biz ya. Onu yedekleseydik keşke de sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Ben bir daha batayım. Tamamdır. Şimdi şu an arabamız yüklendi. Arabamız Blista 2'de. Hemen oyun açıp geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, arabamız yüklenmiş. Şöyle ben modifiye de ettim. Çok güzel olmuş bu arada. Yani güzel modmuş. Şöyle gördüğünüz gibi her şey falan yerli yerinde. Ve arabamız replace. Hemen onu da bir kanıtlayalım. Şöyle bir kenara çekeceğim bir dakika. Şimdi arabamız Blista'ydı. Blista'yı şurada buldum. Ve gördüğünüz gibi Blista'yı aldığımda bu araba geliyor.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu modifiyeli hali, bu da stok hali. Yani <clears throat> bayağı da iyi oldu yani. Replace yüklemek de bu kadar basitti. Eğer gene bir sorun, sıkıntı yaşarsanız bana yazabilirsiniz. Ben sizin için o sorunu çözerim. O zaman bu videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda da şey yapacağım. İnanılmaz gerçekçi bildiğim bir silah ses paketi var. Onu yükleyeceğiz. Hatta onu yüklemek daha kolay olacak. O direkt OYU dosyası, yani paket yükleme dosyası. O yüzden onun sorun olacağını düşünmüyorum. Evet. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi günler.